Evet.
O hocam sende aksiyon kamerası da mı var ya?
Tabii. Bu da bir kardeşimizin yine bir genel koruması. Şimdi burada anne ismini, kendi ismini yazıyoruz. Ondan sonra veriyoruz. Tamamlanmış oluyor. Şimdi katlayıp kendisine vereceğiz.
Bunu daha önceler siz yani hazırladınız.
Hazırlıyoruz. Kişi geldiğinde anne ismini, kendi ismini ilave ediyoruz. Ondan sonra veriyoruz. Bunun özelliği rızık. İnsanların içerisinde e, itici, gel, itici gelir bazı insanların üzerindeki aksaklıklardan dolayı. Küçüklüğünde korkulardan dolayı, işte nefes, göz, nazardan dolayı. Bu iticiliği üstünden kalkar. İnsanlara karşı çekici gözükür. İnsanlara daha, insanlar daha çok sevgi gözüyle bakarlar. Bu iticiliği ortadan kalkar. İşleri daha rahat gider. Bunun bir şifresi vardır. Bu şifreyi verdiğimiz zaman bu şifreyi söylediği süreç üzerinde ayet-i kerimenin koruyucuları görevlerini yapar Allah'ın izniyle. Rabbimizin verdiği sürece. Önce Allah'tan istiyor zaten şifreyi söylerken. Eğer şifreyi söylemeden bu korumayı verirsek hiçbir işlevi olmaz. Ayeti yazdığın gibi üzerinde ayet olur. Kimi? İşte medyum deyip, hocayım deyip internetlerin üzerinde sanal alemde iyi seçmeler lazım kişileri. Kişilerden emin olmaları lazım. İşlev yaptırırken ona göre yapmaları lazım. Daha önceki senden yaptığımız programlarda İsmail Bey kardeşim, Almanya'dan bir bayan kardeşimize ceylan derisi diye domuz derisinin üzerine korumalar yapıp kadın ölümle karşı karşıya gelmişti. Hatırlarsanız. Geçen seneydi herhalde.
Evet, evet.
Ee, bu kadıncağızımızı kurtardık. Allah'a çok şükür şu anda huzur. Daha sonra bundan abi kardeş olduk. Daha sonra detayına indik. Bir akrabalık bağımız ortaya çıktı.
Oo, şunu da çektiniz.
Evet, benim babaannem Selanik'ten gelmedir. Bunların soyu da Selanik'ten gelmiş ve akrabalarmış. Bunun sevinci içerisinde şu anda görüşmelerimiz devam ediyor kardeşimizle.
Neyse.
Şimdi bunu tabii katladık. Şimdi okuyarak bunun içerisinde Rahmani görevli e, askerleri veriyoruz dediğimiz Hüddam'ın yardımcı askerleri. Okuyarak veriyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyum ya kayyum ya hannanur ya minnur ya seddoh. Ya Allah rızası için. Allah rızası için. Havadan olma, sevinçten doğma. Altandı değil mi? Allah rızası için. Allah rızası için. Allah rızası için.
Hasbinallah. Şimdi bunu muhafazaya alacağız. Ee, güzel. Ee, korumaya alacağız. Yedi kat e, naylona saracağız. Çünkü ayak yoluna falan gittiğinde sıkıntı yaşamasın. Çünkü öyle verirsek, koruma almadan verirsek sıkıntı yaşar. Şimdi bunu korumaya alıyoruz. Yedi kat. Ee, ondan sonra muhafaza kılıfına koyuyoruz. Böyle yedi kat korumaya alıyoruz. Buna vücut teri tesir etmez, etse de içeride buhar da yapsa e, zafran olduğu için bu mürekkep silinmez. Aylarca suyun içinde bıraksak kesinlikle çözülmez. Çünkü vücut teri asittir. Vücutun eritemediği, terin eritemediği hiçbir şey yoktur. Çok etkili bir vücut terinin asiti vardır. Böyle mühürleme yapıyoruz sıcak ateşli naylonunu. Şöyle açılmaması için. Şöyle açılmaması için. Ee, bu bir genel koruma.
Evet.
Rızık, korku, darlık.
O az önce gösterdiğiniz o, evet.
Evet, bunları giderir. Daha rahat hisseder kendini. Bazı işte bazen insanlar selavatsız sıkıştığı zaman ufak e, abdestini döker bir kenarı. Orada bir şeye rast gelmemesi için. Biliyorsunuz akşam ezanından sonra mahluklarındır yeryüzü. Gündüz akşam ezanına kadar bizimdir. Akşam ezanından sonra onlarındır. Bilmi, birçok insanımız şu anda bilmiyor. Bilmediği için de adam ne olur diyor. Bir ağaç dibine, bir duvar dibine ufak e, abdestini yaptığı zaman çarpılıyorlar. Ondan sonra korku yaşıyorlar. Sonra e, işte dediğim gibi şizofreni gibi bir başlangıç oluşuyor. Bize geliyor bunlar. Önce diyoruz ki doktora gittiniz mi? Doktor tedavisi gördünüz mü? Doktor ilaç yazdı mı size? E, depresyon, Depranax ilaçlarını kullandınız mı, depresyon ilaç? Kullandık. Fayda göremedik. Kafamızda uğultu var. Sinyal var. Amerika bilim adamları e, beyne gelen bir sinyali makineye bağlıyorlar bir vatandaşı. Onların vermiş olduğu sinyalin dışında çok güçlü bir sinyal geliyor beyine. Bunu fark ediyorlar ve bu cinlerin bu sinyali verdiğine kanaat getiriyorlar. Maalesef bizim ülkemizde henüz daha bunun kabullenmedi kimse. Bazen kabullenmiyorlar. Ama biz öncelikle tıp diyoruz. Öncelikle doktorlar diyoruz. Doktorlar çözüm bulamadığı zaman Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle biz buna Rabbimin izniyle çözüm buluyoruz. Ve tedaviyi görüyor, buradan gidiyor.
Bu insanlara yapılan dışarıdan birbirini çekemezler. Birbirine e, düşmanlık yapmak için giderler. Bazı hocalar vardır. Kara büyü dediğimiz büyüler yaparlar. İşte cin tırnağı dediğimiz tırnak kullanırlar. At tırnağı kullanırlar. İşte pis kokulu şeyler kullanırlar. Domuz yağı kullanırlar. Ee, bir bıçak üzerine yazar, kabristana gömerler. Kişiler rahatsızlansın, e, ruhani olarak rahatsızlıklar yaşasın. Bu ruhani rahatsızlıklar da işte bahsettiğimiz şizofreni rahatsızlıklar ortaya çıkarıyor. E, bunlar doktora yöneldiği zaman doktor da çözüm bulmadı. Hatta hatta şuna da tanık oldum. Merdivenköy'de psikiyatrik bölümünde iki doktor arkadaşla tanıştım. Birçok hastalarını bu gibi ilim sahibi insanlara yönlendirdiğine tanık oldum. Tıp bir noktada bazı rahatsızlıklarda çözümsüz kalıyor. Bazı inançlı hocalarımız var. Psikiyatrik, psikolog. Bunlar Allah'a çok şükür inançları yerinde olduğu için de başaramadıklarını alınganlık, kibirlik yapmadan bu gibi işin ehli olan insanlara yönlendiriyorlar. Buna ben tanık oldum birebir. Anlayışları için, ilme inandıkları için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim indirdiğinde bütün sürelerin içerisinde, Yasin-i Şerif'in içerisinde gizli ilimlerin, gizli tılsımların olduğunu biliyoruz. Şunu da belirteyim sevgili dostum.
Dini ilimiyle, bilgiliğine de değil, sezgi e, önemli.
Şunu da belirteyim.
Evet.
Sadece biz burada ayeti yazmak için, el emeği için hiçbir şey almıyoruz. Hiçbir şey de talep etmiyoruz. Sadece kullandığımız mürekkebin ücretini alıyoruz. Zafiran mürekkebi yurt dışından geldiği için onun meblasını kaç tüp gidiyorsa onun hesaplıyoruz, onu söylüyoruz. Ama biz bu ayeti yazdık, işte el emeğimiz ne oldu diye bunlardan hiçbir şey talep etmiyoruz. Hatta şu anda bu korumayı hazırladığımız bir kardeşimiz burada. Memur olduğu için görüntüyü almak istemiyoruz. Ee, aynı kardeşimiz de burada. Ona da aynısını söyledik. Sadece mürekkep yurt dışından getirdiğim için sadece mürekkep parasını talep ediyoruz. Onun dışında hiçbir işlemde hiçbir para almıyoruz.
Sizin başka türlü gelirleriniz var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Benim başka türlü gelirlerim var. Ayrıca Anadolu Polis Haber Gazetesi'nin yetkili temsilcisiyim.